Hadi bakalım. Hadi bakalım reis. Yine beraberiz. Hadi reisim. Haydi reisim, basman lazım ama geldi adam. Haydi. Tık. Ah lan enti. Herif uçtu. Niye uçtu o da bilmiyor. KAYDOP, sana öğretmediler mi dostum? zgocbrayt topu alıp air dribble'a kalktığı zaman sen ona basarsan zgocbrayt seni geçer. Sana bunu öğretmediler mi dostum? Neyse, öğrenmiş oldun. Devam. I got it. Aman diyeyim. Şansı yaşıyoruz bak. Bir şey anlamadım bu golden. Değişik şeyler oldu. Bloğa kalkmıştım. Direkt kaleye girdi. Ah lan. Tek dış at mı? Reisim bana salmazdın sen topu. Hayırdır? Ha, bunun için. Eyvallah. Boom. Hadi bakalım. Take the shot. 50. Sen de en sevdiğin topu saldım sana. Oyna bakalım. Enti. Olur. İyi deneme. Aynen KAYDOP. Bumpladım. Ben niye uçuyorum? Aman diyeyim. Ne oluyor? Bak pas bekliyor. Dejavu. Geçen maçta aynı olay. Bak geçen maç yaşadın kanka bunu. Aynısını yaşadın ve gol yedin. Aynısını yapıyorsun. Yine gol yedin. Ne olacak? Basit oğlum, basit yani. Bir kere yaşarsın, ders çıkarırsın. Gerizekalı değilsen, beynin varsa yaşanılanlardan ders çıkarıp bir daha yapmayabilirsin bu hayatta.
İlginç. Hadi bakalım. Yeniyoruz. Hala öndeyiz. Haydi. Enti. Kestim onu. Vazgeçtim. Bir an korktum çünkü Yahya var takımımda. Her an uçabilir diye. Bak bak bak. Buna böyle. Buna böyle yapacağım ben. I got it spamlar falan. Başka türlü anlamaz bu. Buna böyle. Öğrensin oğlum. Azıcık normal oynamayı öğrensin ya. Farklı yani. Uy, çok tatlıydı. Yedik mi? Neredesin? Sorgulamayacağım. Devam edelim. Sorgulamıyorum. Sorgulamayacağım. Devam edelim. Hiç sıkıntı yok. I got it. Haydi bakalım. Aldın sen onu. O da olur. Dokunmayacaksın değil mi? Bump yedim ben. Bir daha. Ah lan enti. Yakındı yakındı. İyi denedi. Ya bu bana yazar. Bu gol benim suçum dostum. Keşke bıraksaydım. Yahya gibi oynadım. Yavaş yavaş benziyoruz. Boost'un da var. Niye vurdun ki? Top niye aşağı sekiyorsun kanka ya? Uf. Eyvah. Eyvah. Herifin önüne sekti ya.
Bum. Haydi hala dönebiliriz. Yahya 4 maçtır kaybediyor. Bunu kırmamız lazım. Acil. Lose streak'ini bozmamız lazım Yahya kardeşim. O farklı biri. Bak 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 hareketlere bak bak bak. Kendine çalım atan Yahya. Sağ köşe. Olmadı. Ya. Of. Harbi büyük bir off ya. Birebir. Vallahi attın Yahya. Scrub'a karşı atmıştın, buna da atarsın derken. Yahya. The Musty Machine. Şu golün güzelliğine bakar mısınız? Flip Reset'ini aldı havada. Muazzam bir master. Evet. Adeta neye uğradığını şaşırıyor. Durum 5-5'e geldi. 36 saniye var. I got it basıyor. Bump'a gideceğiz. Artık anladılar. 3 kere yaparsak bunu. Şutu yedin Yahya. Artık seni dinlemeyeceğim dostum. Artık seni dinlemeyeceğim. Elimize çok güzel bir şans gelmişti ama maalesef, maalesef değerlendiremiyoruz. Maalesef dostum. Tövbe estağfirullah. Kanka vallahi bumpladım bak. Bıktım ha, bıktım ha. Bu oyunun bumplarından var ya, bıktım ben ha. Yeter lan. Herifi bumplıyoruz, herif topa vuruyor ya. Neyse, neyse enti. Ne kadar kolay yorulmadan gideriz bir yerlere mesela. Adam bunu bulmuş. Ne yapmış? Denemiş abi. Şimdi biz ne yaptık? CSTS'yi aldık. Bakalım işimize yarayacak mı? Bumplayabilecek miyiz? Olabilir. Denemeden bu tarz şeyleri bulamıyoruz. Neredesin lan? Bari alıp gidiyordum ha.
Peki. Ama lobide harbiden Yahya yok ya. Böyle olmaz ki. Boostum yok. Hop. Kızma lan, ağlama lan. Oğlum çalma bak. Puh. 3 kere dünya şampiyonu olmuşsun. Rezil herif. 3 kere dünya şampiyonu olmuşsun. Rezil herif seni. Utanmaz. Neyse devam. Yeniyoruz. Boost'u umarım almıştır. Ne yaptı? Yahya tarzı bir gameplay. Değişik hareketler tarzı. Enti. Zgoş hayatımda tanıdığım en şanslı insan mı? Nereden çıktı lan bu? Niye? Umarım öyle midir ya? Lan sal lan beni. Scrub. Hayırdır? Derdin mi var aslan? Gol yedik kanka. Güzel at. Tebrik ediyorum dostum. Tebrik ediyorum Scrub Killa. Umarım RLCS'de de yaparsın böyle vuruşlar. Avrupa'yı temsil ediyorsun da bizi eleniyorsunuz ilk turlardan. Umarım yaparsın orada da böyle vuruşlar. Tek. Ah lan. Ah lan. Al bir daha oyna kanka. Top senin. Tabi. Sen getirdin topu ya, oyna. Adamsın. Oğlum o nasıl bir bump ya? Al. Al bir daha. Hak ettin bunu. Uf. Helal lan. Helal lan. Triple World Champion. Triple time. Tabi.
Boostum yok dostum, sen oyna. Boostum yok dostum, sen oyna. Keşke need boost bassaydım biraz erken. Ya ona göre. KAYDOP baba ikinizi birden 50'ler oğlum. 3 kere dünya şampiyonu olmuş adam. İkinizi birden 50'ler. Teşekkür ediyorum Ozi. Bunları yapın abi. Şarkı geçmeden ünlem şarkı yazmalıydım dostum ya. Maalesef kaçtı. Nereye götürüyor lan bu? Bak ileride kaldık. Boost'a gitmeye vakit yok. Alacak mı? Güvenmiştim kanka ya. Oğlum hiç uçmasan aldım be. Vallahi aldım hiç uçmasan ya. İyi kick-off. Biraz uzak kaldı. Lan boost nerede? İstediğimiz boost'a bak. Devam. <laughs> Ya Scrub efendi gel gel. Gel Bampa gel. Gel gel. Yalnız az kalsın atamıyor daha. Ucu ucuna. Bampa gelebilir. Dikkat etmeliyiz. Yedik.
Bump'a geleceğini anlayıp bump yemek. Nasıl koydu biliyor musunuz? Ya efendi. Ona göre. Great pass dostum. Yat. Yat. You are shit, coach. You are better at this game. Nice shot. Thanks.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibe.